Evet kanal izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kendi kutunu kendin yap videolarımızla devam ediyoruz çekimlerimize. Daha önceden baykuş örmüştük kanalımızda. Bu baykuşlar var. Oraya bakabilirsiniz nasıl örüldüğüne. Baykuşumuz bitti ve bunları artık kolileyip paket olarak yollayacağız. Kargoya vereceğiz diyelim ki. Herhangi bir kutuya koymuş olsanız boyuna uygun, uzunluğuna uygun, derinliğine uygun değilse kutu, oyuncak içinde sallanıyor. Kütür kütür sallanıyor. Aynı zamanda da yani yıpranmasını da artırmış oluyor. Bu yüzden oyuncağınız bitince her oyuncağa ait kendiniz kutunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Bu yüzden beraber kutu yapma videolarına başladık biz. Daha önceden de var kanalımızda kutumuz. Şimdi bu oyuncakların hepsi aynı boyda olduğu için ben bugün bunu alacağım yapmak için. Kalınlığını, genişliğini ve boyunu ölçerek kutumuzu yapmaya başlayacağız. Bunları o yüzden kenara kaldırıyoruz. Bu kutuları yapmak için kağıdı nereden bulacaksınız derseniz o da masrafsız olacak. Tabii ki marketinizden veya yakınızdaki dükkandan mutlaka gıda kolileri veya temizlik kolileri mutlaka vardır. Onlardan karton aldığınız zaman üstelik para da vermemiş olursunuz ve kendinize uygun kutunuzu yapmış olursunuz. Her oyuncağınıza uygun kutu bulabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Oyuncak kutusu yapmak için nelere ihtiyacımız var? Tabii ki en başta cetvele ihtiyaç var. İki tane cetvel kullanacağız. Birisi düz cetvel, birisi de gönye dediğimiz doksan derecelik bir gönye. otuz ve altmış derecedir bu normalde. Gönye diyoruz buna. Kalemler, maket bıçağı ya da makas ve aynı zamanda kağıt bantımız var. Bu malzemeler bize yeterli. Evet, kutumuzu yapmaya başlayalım. Diğerlerini kenara alalım malzemelerin. Bir de şöyle bir kağıt tutarsanız yanınızda ölçmek için, ölçümleri not etmek için daha rahat edersiniz. Ben bunu kabataslak şuraya çizersem, baykuşumuzu şuraya çiziyorum. Evet, kabataslak baykuşumuz bu. Kafası bir de kalınlığı var. Bakın şurada gözü var. Burada kulakları var. Şu şekilde bir de kalınlığımız var. Yani şu kısım var. Buradan buraya. Burada genişlik var. Buradan buraya. Bir de yüksekliğimiz var. Bunları eğer ölçerseniz daha rahat edersiniz. Bakın kulaktan kulağa, yani şu kısım, boyumuz var. Bu kısım ve aynı zamanda şurası var. Yani kafamızın kalınlığı var. Kafa, o da şu kısım olmuş oluyor. Bakın şuradan şuraya kadar olmuş oluyor. Evet, şimdi başlayalım yapmaya. Öncelikle genişliğimizi hesap edelim. Şu genişlik nereden nereye kadar olacak? En geniş yerden alacağız. Bakın buradan almayacağız. Burası değil. En geniş yer neresiyse, yani şu kısımdan itibaren ölçeceğiz. Çünkü şu anda buradan geniş bir kısım yok. Hemen ölçelim. Şu cetvelin sıfır noktasından itibaren nereye denk geliyorsa sıfır noktasını bakın nereye koydum? Baykuşun en uzun, en uç kenarına koydum. Diğer kısım nereye geliyor? Bakın dikkat ederseniz on buçuk, on bire geliyor. Biz on birlik alalım. Burayı diyelim ki on bir yazalım. Evet, buraya geliyorum hemen. Buraya on bir yazıyorum. Yani genişlik on bir. Daha sonra yüksekliğe bakıyoruz. Bakın yüksekliği de buradan itibaren almıyorsunuz. En uzun yerden alıyorsunuz yine. En uzun yer. O yüzden geliyorum bunu şuradan ölçüyorum yine en uzun yerden.
Yine cetvelimizin sıfır noktasını en uç yere getiriyorum ve nereye geliyor bakıyorum. on altıya geliyor. Bakın on altıncı santimetre buraya geldi. En uç yer burası ve on altı santimetreye geldi. Demek ki yüksekliğimizde şu kısım on altıymış. Burası on bir. Şimdi gelelim kafanın genişliğine. Kafanın genişliğini de yine en uzun yer neresiyse oradan itibaren alıyoruz. Yine sıfır noktasını unutmayın. Sıfırı gözün en uç noktasına hizaladım. Bakın hizalıyorum en uç noktaya. Ve arkada nereye denk geliyor? Yaklaşık dokuz santimetreye denk geldi. Bakın dokuz santimetre. O zaman onu da alıyorum. dokuz santimetre yazıyorum. Ve ölçülerimiz bunlar. Paketimi yapmak için en uygun yere geldim. Ve öncelikle cetvelimi buraya koydum. Ve çizmeye başlıyorum. Önce doksan dereceyi de oluşturalım tabii ki. Bakın bunun ikisini böyle koyduğunuz zaman bu ikisi doksan dereceyi oluşturur. Yani şu kısım doksan derecedir buradan böyle çizdiğiniz zaman. Yani şöyle. O yüzden şimdi ben hemen şunu getiriyorum ve sıfır noktasından itibaren, yani şu noktadan itibaren çiziyorum. Bakın şuradan itibaren. Yukarı doğru ne kadar çizeceğim ben normalde? on altı santimetre çizeceğim. Bakıyorum. Burası sıfır noktası, unutmayın. Buraya geldim. Bunu çizdim, bırakıyorum ama buradan devam edeceğim. Bunu hiç oynatmıyorum. Oynamaması lazım. Ne kadarlık genişliğim var? on bir santimetre. Hemen on bir santimetre çiziyorum. Hemen. Bakın on bir santimetre çizdim. Dikkat ettiniz mi? Şurası on bir santimetre. Şurası. Hemen bunu yan çeviriyorum. Bakın demin böyle koymuşken bu sefer de bak alttakini hiç oynatmıyorum yine. Bu sefer bunu yan çevirdim. Bu on bir santimetrenin olduğu yerden yukarı dik çıkıyorum yine. Evet. Evet. Bakalım doğru mu? Bakın yine on bir santimetre. Bakın dikkat ettiyseniz burası değişmiyor. Çünkü ben gönyeyi kullandım ve şu on bir santimetreye bakın hiçbir zaman değişmedi. O zaman devam ediyorum. on altı santimetreyi tamamlayacağım. Buradan on altı santimetreye devam ediyorum. Bakın on altı santimetre. on altı oldu. İki ucu birleştirdiğimde bitmiş oldu. Bakın biraz daha hafiften bastırıyorum karton kolay bükülsün diye. Şimdi bunu getirdiğim zaman bu bizim tabanımız artık. Bakın tabanımız buraya oturdu. Tabanımızı yaptığımıza göre biz şimdi şuradaki yükseklik, hani böyle katlandığı zaman buraya gelecek ya, katlandığında buraya gelecek olan neresi? Kalınlık. Kalınlığı yapacağız. Nereye? Hemen bunun yanına, çünkü burada olacak bu. Bu tarafta da yine böyle olacak. Burada böyle olacak. Yüksekliğimiz ne kadardı? dokuz santimetreydi. Demek ki dokuz santimetre hem buradan hem buradan hem buradan hem buradan çizgi çizeceğiz. Bakın böyle olacak. Buraya gelecek böyle olacak. Bu yüzden dokuzar santimetre yan taraflardan açmamız lazım. dokuzar santimetre. O zaman ne yapıyorum?
Bakın dokuz santimetre buradan götüreceğim. Şurada on sa burası. Bakın burası on sa on dokuz santimetre yapacağım. Bakın on dokuza kadar geliyorum. on dokuz burası. Tam şurası on dokuz. Buradan da dokuz santimetre geliyorum. Bakın dokuz santimetre burası. Burayı hizaladım. Ve hemen çizmeye başlıyorum. dokuz santimetre oldu burası. sıfır oldu burası da. Bakın şurası. Bu iki ucu birleştiriyorum. Ve yan kanatlardan bir tanesini bitirmiş oldum. Yan kanatlar. Aynısını buraya da yapacağım şimdi. Bakın dokuz santimetre. Biraz bastırıyorum ki karton ezilsin diye. dokuz santimetre de buradan çiziyorum. Evet. Aynı şekilde burayı da bitiriyorum. Ve evet. Bir dokuz da buradan yanlardan açılması lazım. Yani bakın bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Şimdi ne olacak? Bunu bu sefer buraya koyacağız. Buraya ya da şöyle söyleyeyim. Buradan gelecek, böyle kapanacak ya, şu kısmı oluşturacağız. Şimdi dokuz santimetre o da. O zaman hemen ondan itibaren geliyorum dokuz santimetre. Yine ondan itibaren dokuz santimetre geliyorum. Ve burayı birleştiriyorum. dokuz santimetre, dokuz santimetre ve iki ucu birleştiriyorum. Evet. Şu anda kartonumuzu biz en azından kutusunu bakın şu şekilde burayı yapmış olduk. Şimdi size göstermek için bir de kalınlaştıracağım. Ben normalde görüyorum ama sizin için yapacağım bunu. Bakın kalınlaştırıyorum. Bu tamamen size netliği göstermek için söyleyeceğim. Şimdi kesmeye başlayalım. Şimdi bu şekli buradan çıkaracağız. Dışlardan keseceksiniz. Dışlardan. Sadece dış kısımlar. Şu taban kalacak, katlanan yer de kalacak. Şuraya kadar keseceğiz. Şimdi şu ucu kesiyorum. Şimdi şu ucu keseceğim. Evet, şimdi çıkaralım. Bakın böyle, şöyle çıkardık. Bakın çıktı. Evet. Bakın şu anda çıktı. Evet. Bakın alt tarafta böyle bir şekil oluştu. Gördüğünüz gibi. Sanki yuva gibi düşünün bakın. Bu kadarcık kuşumuz var ama kalın bir tabaka çıkardık. Büyük bir tabaka çıkardık. Şimdi buna yerleşecek mi bakalım. Evet. En zevkli kısım burası. Burada görüyorsunuz aynı zamanda. Kağıt bantımızı da hazırlayalım. Evet. Şimdi şuradan itibaren kıvıracağız bunu. Bakın dedim ya biraz bastırırsanız kıvrılıyor diye. Bakın zevkli kısım burası. Şöyle yaptık.
Buradan bastırıyorum. Bakın burası da kırıldı. Bakın baykuşumuz şu anda yuvasına girmeye başladı. Aynı şekilde buraya da geliyorum. Bakın. Kalemle çizgileri, eğer kalemle çizgileri biraz sert yaparsanız kendi kendine bakın yamulur bu. Buraya da şöyle yapalım. Evet. Koyalım baykuşumuzu tekrar. Bakın baykuşumuz şu anda kendi kutusuna giriyor. Bakın bu kadar. Girdi. Şimdi bantlayacağız. Ne yapıyoruz? Şöyle getiriyoruz kutumuzu. Bakın şuradan itibaren. Tutturmak için bir bant kesiyorum. Bakın böyle. Şurayı bantladım. Diğer tarafı tutturmak için bant kesiyorum. Şöyle kopardım. Daha sonra daha güzel bantlayacağız. Şu, şu anda tutturma işlemleri bunlar. Bunu da buradan kapatıyorum. Bakın şöyle. Kapattım. Bir de burası kaldı. Bakın. Bitti. Şu anda kargoya verirseniz, eğer verecek olursanız kutumuz hazır. Sadece üst kapağı kaldı. Bakın kutunuzu kendiniz yaptınız. Çok zor bir şey değil. Eminim biraz dikkatli bakarsanız videoya kendi kutunuzu çok rahat yapabilirsiniz. Baykuşumuzu koyuyoruz. Bakın. Evet. Bakın oynama da yok. Yarım santim, bir santim uzatabilirsiniz. Size kalmış. Ben oynamasını istemediğim için böyle yaptım. Ne kaldı şimdi sadece? Üst kapağımız kaldı. Üst kapak meselesinde dikkatli olmanız lazım. Neden? Eğer üst kapağı da baykuşun genişliğine, yüksekliğine göre yaparsanız olmaz. Çünkü kutuların genişliği de var. Bakın kutunun genişliğine bakalım. Yaklaşık yarım santim buradan genişlik var. Yarım santim buradan genişlik var. Demek ki o zaman bir santim, yani yaklaşık şu kadar geniş bir karton kesmem lazım kapağına. Bu yüzden buradaki ölçü değil de üst kapağı daha büyük olması lazım. Bunun da kolay yolu şu, en kolay yolu şu. Bu kartonu alıyorsunuz. Bakın ters çeviriyorsunuz şöyle. Koy, bakın yaptık şu anda. Ne yapacaksınız? Buradakine göre hemen kalıbımızı oluşturacağız. Ama sağlam olması için ne yapacağız? Tabii ki buraları sabitleyelim önce bir. Şuraları sabitleyelim. Bakın böyle. Kağıt bantı kullanma sebebim bu işte bu. Çok hızlı bir şekilde koparabiliyorsunuz. Bakın böyle. Tamamen size kalmış ayar. Çok güzel bir şekilde ayarlanabiliyor. Bakın bu kadar. Geliyorsunuz, ölçüyorsunuz, kopartıyorsunuz.
Evet, bakın sağlamlaştırdık kutumuzu. Şimdi şunu yapacağız. Alacağız bunu. Kestiğimiz kartondaki herhangi boş yeri kendinize göre nişanlayın ve orayı hemen çizelim. Evet, oynatmadan kartonumuzu buradan çiziyorum. Buraya bir dedim, buraya bir diyorum. Oynatmadan buraya geliyorum. Buraya geliyorum. iki numara. Burası dört numara. Geliyorum buraya. Burası da üç numara. Hemen kesiyorum. Hemen. Evet, bakın çıktı buradan. bir burasıydı, iki burasıydı, üç burasıydı, dört burasıydı. Koydum. Bakın üçe üç. Aldım. Bakın bu bunun alt tarafı. İşte böyle. Hemen kaldıralım malzemelerimizi. Bakın bu şekilde bir kutu oluştu. Dikkat etseniz burası biraz yamuk olmuş. Çünkü kutunun kendisinde ufak bir yamukluk var. Bu yüzden bunları da engellemiş oluyorsunuz. Bu yamukluk muhtemelen şuradan kaynaklanıyor. Bunu içeri, bunu dışarı koymuş olabiliriz. Şuradaki kısımları. Bakın bu dışarıda, bu içerideyse öyle bir yamukluk olabilir. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu buraya kapatacağız. Şöyle. Bakın bu şekilde. Kutumuz hazır şu anda. Hemen ne yapıyoruz? Oyuncağımızı koyuyoruz. Şimdi hemen kapatıyorum. İçini bunun küçük kağıtlarla da besleyebilirsiniz. Bir kağıda da sarabilirsiniz. Hiç problem değil. Bir poşete de koyabilirsiniz. Artık o size kalmış. Şimdi biz kapatalım. Bakın yine kağıt bantım burada can kurtarıyor. Bakın aynı boyda kesiyorum. Yırtıyorum. Bantlıyorum. Buraya da yapıyorum. Evet bakın mis gibi sapasağlam kutumuz. Eğer isterseniz bakın şöyle bunu sabitleyebilirsiniz veya sağlamlaştırabilirsiniz istiyorsanız. Bakın şöyle, şöyle, şöyle yaparsınız. Yine yırtarsınız ve bitti. Kutumuz şu anda sapasağlam. Bakın taş gibi. Ve aynı zamanda içinde oynamıyor bakın. Evet. Bir kutu videomuz daha bitti. Şimdi burada bunu şu şekilde bir hediye paketinin içine koyarak veya daha farklı bir ambalaj kutusu yaparak bakın şöyle bunu çekiyoruz. Şu şekilde yaptığımızda, bakın bu şekilde yaptığımızda sağdan soldan paketliyoruz. Şöyle şu şekilde hediye paketimiz bitmiş oldu. Bakın gayet de şık oldu. Bu şekilde hediye de edebilir, kargoya da verebilirsiniz. Bir kendi kutunu kendin yap videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.